Şimdi bir ev kiralamak isteyen ve evli olmayan bir kişinin e, sıkça duyduğu e, bir söz. Bekara ev yok, ev sahibi bekara ev yok diyor. Arkadaşlarımız Aşkın Şekerdeniz ve Emre Kaleşi bununla ilgili bir haber yapmışlar. E, evi kiralamak isteyen bir kişi soluğu Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nda aldı değerli izleyenler. Bekara ev yok açıklamasını anayasadaki eşitlik ilkesine aykırı bulan kurum ev sahibine para cezası kesti.
Bekar olmasına gerek yok. Yani çocuğu olan biri de çok e, rahatsızlık verebiliyor.
Bekarlar da bir şekilde hayatlarını devam ettirmek zorundalar ve eve ihtiyaçları var.
Ankara'da yaşayan bir kişi internet sitesi üzerinden kiralık ev için emlakçı ile iletişime geçti. Kiracı ve emlakçı ön koşullarda anlaştı. Ancak daha sonra kiracı ev sahibinin bekar ev kiralamak istemediğini öğrenince Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na başvurdu. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu bekar ev vermek istemeyen ev sahibine ceza verdi. Ayrımcılık yasağının ihlal edildiğini gerekçe gösterdi. Ev sahibine beş bin dokuz yüz elli sekiz lira idari para cezası uygulandı.
Türkiye Cumhuriyeti'nde anayasal olarak din, dil, ırk, medeni hal gibi temellerde insanların ayrımcılığa tabi tutulması anayasal düzlemde yasaklanmış durumda. Dolayısıyla ikincil mevzuat dediğimiz yasalarla da bu anayasadaki düzenleme destekleniyor.
Bekarım ve tek yaşıyorum. Hani eğer ki ev sahibi bana böyle bir şey yapsa ceza yemesini isterim.
Az bence uygulanmış. Daha fazla da uygulanabilirdi yani. Herkesin barınma hakkı var.
Kiracı emlakçıyla yaptığı yazışmaların ekran görüntülerini delil olarak sundu. Ev sahibi ise emlakçıyla evin kiralanması için bir sözleşme imzalamadığını iddia etti.
Burada önemli olan bu gibi ayrımcılıklara maruz kalan kişilerin bu ayrımcılığa maruz kaldıklarında bu şikayet haklarını kullanırken ayrımcılığa maruz bırakıldıkları bu durumu iyi bir şekilde ortaya koyabilmeleri lazım.
Parasını veriyorsa evi tutabilmeli bence.
Ev sahipleri versinler hani yazık gençlere de. Ama ben verir miydim? Vermem.
Para cezası gelir o zaman.
E gelsin, ne yapalım? beş bin lirayı da öderiz yani.